Türk gençleri olarak, Türk olarak biliyoruz ki biz milletimiz genel olarak milli değerlerimize çok yüksek önem veriyoruz. İstiklal Marşımız, bayrağımız, yani vatan ve millet sevgimiz çok yüksek. Dolayısıyla biz de bu sosyal deneyi yaparak, bu farkındalığı oluşturarak aslında milletimizin bu değerlere ne kadar büyük değer verdiğini tekrar izleyip, görüp, hatta bununla büyük gurur duyup ben ve ekibim böyle bir farkındalık çalışması yaptık. Hiçbir zaman düşünmedim acaba insanlar durur mu, ne tepki verirler, olumsuz tepki olur mu düşünmedim çünkü emindim. Nitekim de öyle oldu. İstiklal Marşı'nı ben çalmaya başladıktan sonra ben dahil olmak üzere bütün Doktorlar Caddesi'ndeki hayat durdu. Dolayısıyla herkes çok olumlu tepkiler gösterdi. İstiklal Marşı'nın çalınmasının hepimize gurur kaynağı olacağının kanısına vardıktan sonra bu içeriği gerçekleştirmeye karar verdik. Ama daha öncesinden suç mu değil mi o konuyla alakalı bir bilgimiz yok. Bu içerik, bu sosyal deney videosu kesinlikle art niyet taşımadan yapılmış, kesinlikle farkındalık amacıyla yapılmış bir video.